Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, evet sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yeni scooter almaya gidiyoruz arkadaşlar. Bili e, size söylemedim. E, eski scooter'ımı sattım arkadaşlar. Şimdi yerine R X dört almaya gidiyoruz arkadaşlar. Onvo'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. E, Demirtepe Onvo fabrika satış mağazasındayız arkadaşlar. Şimdi sizlere scooterları gösterelim. Burada alacağım model R X dört var. Ee, şimdi birazdan kutu açılımını da, kutu açılımını da yapacağız. Bu R X yedi hayvan gibi bir makine, dört bin watt arkadaşlar. Bu e, iki bin altı yüz, iki bin dört yüz watt. Ee, bu R X beş. Bunun şurasında şif-, şifresi var arkadaşlar. Buradan açıyorsunuz. Bataryasını çıkartıyorsunuz, şarj ediyorsunuz. Ee, dokun, dokunmatik ekran diyorum. Ee, şifresi var. Şifreyle giriyorsunuz, öyle açıyorsunuz. Bunda da öyle. Ee, bunlar çocuklar için biraz daha küçük modeller. Ee, şurada arkadaşlar benim eski modelim var. on on iki X Plus. Bunu sattık ve R X dördü alıyoruz arkadaşlar.
Şunu da alayım.
Evet arkadaşlar, şimdi R X dördümüz burada. Abi yapıyor. Ee, iki bin dört yüz watt. Ee, yokuş kabiliyeti otuz derece. Maksimumuz yirmi beş diyor. Menzili elli beş altmış kilometre. elli iki volt, yirmi bir amperlik bir bataryası var. Ee, off-road lastiği var. Katlanabiliyor. Hidrolik fren ve motor freni var arkadaşlar. Şuralarda sinyalin, şurada şarj edilebilecek yeri. Tabi bunu buradan da sökebiliyoruz arkadaşlar. Ee, başka başka bir şey daha. Bunu böyle takılıyor herhalde. İçinden Bir adet çanta çıkıyor. on ikiden biraz daha büyük. Şöyle. Kurulduktan sonra sizler. Evet arkadaşlar, scooter'ın kurulumunu yaptık ve sizlerleyiz efendim. Bir dakika. Şöyle. Aynen. Evet arkadaşlar, şöyle baştan sona kapatmak için arkadaşlar şurada bir pin var, bunu ittiriyorsunuz. Sonra bunu çekiyorsunuz. Sonra buradakini, buradaki pimi böyle çekiyorsunuz. Ee, ışığı burada ayarlayabiliyorsunuz. Ee, burada şifreli şeyimiz var bataryayı açmak için. Burada spoilerımız var. Buraya ayak basabiliyoruz. Burada bir tane plakalık gibi bir yer var. Oo, acayip toz olmuş. Burada plakalık gibi bir yer var. Buraya küçük bir plaka takabilirsiniz. Ee, şimdi scooter'a gelecek olursak açıyoruz. Burada bir mavi ışık yandı. Sonra bir dakika. Burada mavi ışık yandı açılırken şöyle bir ekran sizleri karşılıyor. Buradan fabrika çıkışı şifresini giriyorsunuz. Buradan değiş Buradan rakamını değiştiriyorsunuz basarak. Şimdi şunu ilk önce buna basıyorsunuz. Şurada ikiyi koydu. Şuna basarak dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Sıfırdan dokuza kadar şifresi var. Fabrika çıkış şifresi dört tane sıfır. Girmek için buna basıyoruz. Yine girdi, yine girdi. Açmak için iki kere iki kere tıklıyoruz. Açıldı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ee, şimdi arkadaşlar neden e, e, şifreyi değiştirmediniz derseniz e, makinaları bozulmuş. Yani buradan da değiştiriliyormuş. Ama değiştirirseniz bozarsınız. Bundan bir tane daha almak zorundasınız diyor şu ekrandan. Bu ekranda arkadaşlar on sekiz bin lira falan arkadaşlar. Sonra burada kornamız var. Dinleyin.
Aynen arkadaşlar. Burada voltaj değerini gösteriyor. Yine elli beşten elli beş maksimum, o, e, kırk en düşük şeklinde. Şurada Bluetooth simgesi var. Yanıp sönüyor bazen arkadaşlar. Onun bir uygulaması var. Onu indirdiğinizde scooter'a bağlanabiliyor. Bu benim şuraya asıyorum. E, kapatabil kapat kapatıp vitesini değiştirebiliyorsunuz. Hızını da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Voltaj değerini burayı değiştirmek için, voltaj değeri bu. Burayı değiştirmek için buna basıyorum. Pardon, yanlış mı? Yok. İki kere mi? Ha, yok. İki kere buna basıyormuşuz arkadaşlar. Kullandığım dakika, şu an yaptığım kilometre ve genel kilometre. dokuz kilometre. Woohoo! Arkadaşlar frene bastığımızda burada ışığımız yanıp sönüyor. Başka bir şey var mı? Hani bu kadar. Ee, çantamız var. Açtık. İçinde bezim var. Şarj aletim var. Görünmüyor ışıktan dolayı. Orada eşyalarım var. Frene yapınca böyle yanıp sönüyor ışıklar. Sinyalimizi verelim. Sinyali de şu tuşlarla veriyoruz. Önümüz beyaz, arkamız kırmızı şeklinde. Diğer yere verdik. Aynı şekilde buradan değiştiriyoruz. Burada ışığımızı açma, açma tuşumuz var. Gördüğünüz üzere iki tane cam, yani iki tane ışığımız var. Bu tuşa bir kere anam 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 düşüyordu. Bu tuşa bir kere bastığımızda scooter'ın ledleri yanıyor. Işığımızı kapatalım. Şunu da bir kapatalım. Ledlerimiz bu şekilde. Burada Onvo yazısını görüyorsunuz. Buralarda mavi kırmızı ledlerimiz açılıyor. Işığımızı açtığımızda buradaki ışığımız tamamen yanıyor. Frene bastığımızda şu şekilde.
Herhangi bir far ışığı açtığımızda farlarda bir yanma yok. Sadece arka var. Şimdi farımızı kapattık. Normal açtık. Buradaki ışıklarımız yanıyor. Buradaki sinyal verirken bir tek arkamız gözükmüyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Anca ışığı kapattıkça bu bir sorun arkadaşlar. Düşünememişler. Neyse. Gaz kolumuz. Sonra burada turbo modumuz var. Şimdi bu arka çeker. Çift motorlu yine arkadaşlar. Arka çeker. Çift çeker. Şu tuştan hallediyoruz. Ee, vitesimizi de şu üç çizgiden değiştiriyoruz. D Sport, Eco, D Sport. Yani bir öncekinin üç vites hali bu şekilde. Birinci vites, ikinci vites, üçüncü vites şeklinde. Kapatırken de ışığımızı kapatıyoruz. Aç, açtık. Açtık. Kapattık. Ledlerimizi de kapatıyoruz. Ve basılı tutuyoruz kapama tuşuna. Kapandı. Şimdi açarken de yine basıyoruz. Ekranımız karşılıyor. Burada fabrikasyon şifremizi giriyoruz. İki kere tıklıyoruz. Ve açıldı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Sizler kanalıma abone olmadıysanız olun. Çünkü bu kanalda eğlenceli içerikler çekiyorum. Ee, bugün sizlere scooter'ımı gösterdim. Yeni aldığım scooter'ım. Ee, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.